İbelin'de canını hiçe saydın. Bizim için. Şimdi burada bize destek olmak istersin. Biz sana borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Estağfurullah sultanım. Asıl ben borçluyum size. Ne yapsam geçmişte verdiğim zararı tazmin edemem.
O kötü hatıraları anmaya lüzum yok. Lakin kaderin cilvesine şaşmadan da edemiyor insan. Tacir Rakif'in kızı Börü'yle yan yana Kudüs davamıza hizmetkar oldu.
Meğer tek bir bakış yetiyormuş insanın içindeki düğümün çözülmesine.
Aranızdaki bu gönül bağına bir isim koymak münasip olmaz mı?
Olur tabii. Çok da güzel olur. Lakin böyle seferden sefere koşarken nasıl olacak?
Ben hep derim. Bir mücahitin hayatı iki sefer arasındadır. Saadet için geniş vakit arayan yaya kalır.
Ben de sizin gibi yürümekten yanayım sultanım. Yanımda sevdiğim varsa bir kıl çadır kafi.
Bizim en başından beri tek dileğimiz birbirimize kavuşmak ağabey. Yalnız asker nazarında böyle kendi derdimize düşmüşüz gibi görünmekten çekinirim.
Ne münasebet. Siz de bu ordunun bir neferisiniz. Herkes mücadelenize apaçık şahit. İbelin nişanınız oldu. Kerek'te nikahınız olsun istemez misiniz? Ne mutlu ki size nikahınız enbiyalar serverinin ocağı olan bu ordugahta kıyılıyor.
Bu hatıra ikimiz için de son nefesimize kadar taşıyacağımız bir şereftir ağabey. Vesile oldun. Allah razı olsun.
Cümlemizden. Yeri gelmişken söyleyeyim. Vazife icabı sarayları mesken tuttuk. Lakin bana dünyada şu kıl çadırdan daha sevimli görünen bir şey yoktur.
Mehir miktarını belirlediniz mi?
Benim mehir isteğim yoktur sultanım.
Olmaz öyle. Bir şey söylemen gerekir.
Kudüs'ün fethinde kılıç kuşanmak dilerim. Bu arzumu yerine getirirsen kafi.
Ne dersin abi?
Karar senin.
Şartını kabul ederim Sayra Hatun. O kutlu beldenin kapısından birlikte gireceğiz inşallah. Buna ilave olarak Allah nasip ederse Kerek ve Kudüs'ten hisseme düşecek ganimeti de sana hibe ederim.
Dua yerine geçsin. Sen öyle murad ettinse kabulümdür.
O vakit akde geçelim. Rakif kızı Sayra Hatun. Allah'ın emriyle ki o emirlerden biri hiçbir evladın babasının günahını çekmeyeceği üzerinedir. Kulağımıza küpe edelim. Resulullah aleyhissalatu vesselamın sünnet-i seniyesiyle şahitler huzurunda belirlenen mehr-i müeccelle Eyüboğlu Börü'yü helalliğe, zevçliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Necmettin Eyüpoğlu Börü. Allah'ın emriyle Resulullah aleyhissalatu vesselamın sünnet-i seniyesiyle şahitler huzurunda belirlenen mehri müeccelle Sayra Hatun'u helalliğe, zevceliğe kabul ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Ettin mi?
Ettim.
Sizler de şahit misiniz?
Şahidiz.
Mübarek olsun. Allah bu nikahı Kere'nin ve Kudüs'ün fethinin müjdecisi kılsın.
Amin.